Ya!
Hey, selam. Ben Furkan ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ın oynamaya devam edeceğiz.
Ulan otuz bir bir yaptım ben. sıfır otuz bir yapmadım ya.
Ve buna devam edeceğiz.
Ulan ya.
Yani artık böyle şey yapacağım.
Abi sıfır otuz bir şifre.
Tamam okey, açıyorum şimdi.
Abi aç bekliyoruz.
<laughs> Hadi görüşürüz. Emeğinize sağlık.
Eh.
Chat'e selam abi. Seni çok seviyoruz. Bu arada abi bir şey söyleyeceğim sana.
Bizi... Yes.
Ee, benim bu hayatta tek bir e, hedefim var. O da seninle bir fotoğraf çekinmek.
Ayıp ediyorsun.
Ee, eğer sen okeysen, eğer sen okeysen ben yayın bitimine kadar e, sen ne zaman müsait olursan İstanbul'a gelip seninle sadece bir fotoğraf çekilmek.
Çekiliriz ya. İçine güzelse. Sen nerede yaşıyorsun?
Ankara'da yaşıyorum.
Ankara'ya ben geliyorum ya. İstanbul'a <laughs> gelmene gerek yok. Yakın tarihte geleceğim yine.
Evet, en son yaptığımız şeye devam edelim.
Sö- Benim de sana sözüm olsun. Ankara'ya geldiğimde ulaşacağım sana.
Lan en son ben ölmüştüm ya.
Numaram bende var.
Evim nerede lan benim?
Tamam abi, çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu edersin.
Eyvallah. Ben çok mutlu oldum. Memnun oldum çok.
Görüşürüz abi.
Pembiş şeyleri gören var mı?
Bütün chat'e selam.
Aleykümselam. Onlar da sana söylüyordur, okuyordur, okuyorsundur zaten. Hadi görüş.
İnşallah küfür etmiyorlar abi.
Yok ya, niye küfür etsinler ya?
Abici görüşmek üzere. Seni çok seviyorum.
Eyvallah. Teşekkür ettim.
Hoşça kal.
Onere oldum. Teşekkürler. Ya oğlum şifreyi bak biraz daha üzerinde dursan şöyle bir otuz bir bir ne ya?
Arkadaşlar ben evimi bulup geliyorum.
sıfır otuz birdir baba o.
Arkadaşlar evimi buldum. Şimdi devam ediyoruz işte. Ee,
Şey diyormuş şimdi, doğrusunu öğrenmek için bir de bu numarayı ara. Dip ses var abi. Ona yapacak bir şey yok.
e, ben en son video yokken tamamlamıştım.
Bu arada bu darbeymiş yüksek ihtimalle. Bu yamuk zaten bayağı bir.
Şimdi de evin içerisini yapacağız.
Aa açıldı.
Hadi bakalım.
Açıldı da şeyi küçük.
Ee, ha doğru, en son kum kazmıştım ben. Fazladan olanları şey yapacağım. Çünkü odun kömürü yapmak istiyorum.
Kilidin amına koydum zaten arkadaşlar.
Evet.
Buradan çıkmaz çünkü.
Ee, şimdi siz gene bekleyeceksiniz, şey yapacaksınız, görmeyeceksiniz.
Oğlum dur, adam mektubu var okuyayım.
Arkadaşlar şimdi de şeyi pişiriyorum. Camları.
Zarfı aç abi.
Dur bir dakika sayayım bari, çok da yakıt girmesin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört,
Sevgili Tukan abi, umarım özel bir şey değildir ya. Doğum gününü en içten dileklerimizle kutluyoruz. Yeni yaşının sana sağlık ve huzur getirmesini diliyorum. Silahlara olan düşkünlüğünü bildiğimiz için sana tamamen kendi el yapımı ürünümüz ve C S G O'da oldukça popüler olan A K kırk yedi Gold Arabesk Barbecue nasıl okunuyor bu?
Tamam.
Skinini yapmayı uygun bulduk. Umarım yaptığımız bu ürünü beğenirsin.
Tamam, bir stek altmış iki şey.
Seni daha mutlu edeceğine inandığımız çeşitli projelerimiz de var.
Gene de bir ben bir tedbirli olarak şey yapayım gene de.
Ve sana projelerimizi heyecanla iletmek istediğimizde eklemek istiyoruz. Eğer sen de uygun bulursan diğer projelerimizde seninle konuşmak ve sana ulaştırmak...
Şimdi bunları da bekleyeceğiz. Arkadaşlar birazcık da olsa cam pişti. Şimdi ben ee, pembe şeyle yapacağım.
Oo, you got that motherfucker.
Ama böyle olacak.
Bir de şu mermileri bir çıkartalım şuradan.
Nerede lan o boyama yeri? Nasıl boyanıyor bu?
Çok emek vermişler ama ya.
A. He ben a a tamam. Heh, pembe yapabilebileceğim.
Üç tane dedi değil mi?
Hepsi değil lan. Yapa eşya yapılabilenler.
Atmıyordur oğlum, ne atacak? Neyle atacak oğlum?
Şunları yap. Hop hop. Yap. Oo, bir dakika, hesapladığımdan daha fazla çıkacak o zaman. Lan. Ah, bir tane cam gitti bile şimdiden.
Olursa olsun kilidi buna dikkat etmek lazım.
Fuuu.
Namık Ekin Reis'e anlatmıştım ne kadar iyi sıkıcı olduğunu. Bakacağım şimdi, kurma koluna bakalım.
Senin ananı.
Ah siktir.
Lan bir de iki tane koymuşum.
Harbiden koydu lan.
Oha. Lan buraya nasıl koyamadım?
Çok güzel. Bayağı başarılı. Elinize kolunuza sağlık.
Tamam, şunlardan gelen camı alalım.
Yani
altmış dört tane.
alacak ki kıskandım abi. Vereyim mi lan sana bunu? <laughs>
Ben bayağı bir pembe boya.
Vereyim mi lan hediyeyi? Denesene bir. Neyi dedi? Bu kadar işte. Gerçek A K'de şeyi çok seviyorum. Ya bu boyalı ve şey olduğu için böyle geliyorsun böyle tak yaptım o şık diye bir sesi var ona. Bayılıyorum ben. Nasıl? Güzel duruyor değil mi? Böyle bir S S al.
Aha, tam da tuttu.
Emeklerinize sağlık. Boyayan arkadaşın da, yapan arkadaşın da, bütün ekibinde eline sağlık. <laughs> Her şeyi düşünmüş adamlar ya.
Şarjörüne maksimum üç adet mermi konulması gerekmektedir. Şimdi az önce bir sirkülasyon yaşadık arkadaşlarım, dostlarım.
Kaç bölümdür ev yapıyorsun birazcık da şey yap diyorsanız da ilk önce ben evi yapmayı seviyorum.
Böyle detaylı hediyeleri açmak bir süreç.
Benim fantazilerim farklıdır.
Şimdi ortalama bir plan yapalım.
Benim şeylerime karışmayın bu arada.
Yarın ben olur da hediyeleri açma yayını yaparsam yaklaşık beş yüz hediyenin olduğunu varsayalım.
Aa, fazladan da olacaksa herhalde.
Ne kadar
Java oynamayı. İyi ki de Java oynamıyorum. <laughs> Tabii oynamak isterdim bir kez de olsa. <laughs> La! Abla şunun sesini biraz daha fazla kıssan. Tamam. Bir, bir dört değer kıssan. Ya da bir arttırsam.
Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up.
Ya arttı ya. Fazla camla ne yapsam acaba? Evet. Hücre. Yeah. Yeah. Ev tamam, sırada içinde. <laughs> Sıra içerisinde. Fazla camdan da hücre yapacağım. Ha, en son dediğim şeyi hatırladım. Gel lan buraya. Bakın. Yukarıda su kovası ve şeyi şey yapıyor. <laughs> Zümrüt veriyor. Burada da tahta... Lan! Tahtaya şey mi alayım ben ya? Allah Allah. Ya. Anne geldi.
Hey, what the fuck, bro? No.
Hmm. Hop. Aa. Sen... Sen de öyle.
Ne?
<laughs> Anan ya.
Öyle gittim işte.
Hayır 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 hayır. Hayır pişmeyin hayır. Anne benim karnım aç.
Yemek yapmadı ama.
Evet.
Daha yeni geldim. Mutfağı toplamadı. Toplayacağım.
Zümrütler. Ay zümrüt demiş.
O ne?
O ne?
Böyle.
Börek.
Ama şey.
Bu nasıl börek?
Neydi onun adı onda? Dökme yeter.
Kahvaltı da hazırlamadı. Ha?
Ay.
Kahvaltı yaptın mı?
Bunun tadı da ne? Ha?
Kahvaltı yaptın mı?
Yok. Tadı da çok kötü. Bir dakika lan. Ah. Bir balta daha lazım bana ya.
Something next to you.
Hadi be, ölseydin keşke. Şimdi bir sürü odun kasma zevk. Siz burayı isterseniz iki x hızla geçebilirsiniz.
Ha?
Başka da olmasın yani ebesini. Annem ölüyor. <laughs> Bir ağaç bitti. Bakayım bir ağaçtan kaç tane odun geldi. Oo. Bir stekten fazla. Anlamadıysanız söyleyin bir stekten fazlayı. Ee, hani kereste yapıyorum ya. O yüzden bir stekten fazla dedim. Ya ee, neyse. Lan. <gasps> Ha, evet. Nasıl yapıldığını şimdi hatırladım. Ee, zincir lazım bana. <laughs> Ev daha bitmedi. <laughs> Ama neyse, bitmiş gibi. Ee, çok fazla demirimiz olduğunda ben e, tamamıyla evi bitireceğim. Çünkü ben e, evin yanına falanıydı filanıydı filan koyuyorum. Hatta makasla makasla bunların yapraklarını da keseceğim. Oo, elli tane kiraz fidanı oldu. Arkadaki şarkı şüpheli bir şarkıymış gibi değil mi? <laughs> Ne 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 ne. Lan gene mi ya? Ay! Ay!
Oğlum ne lan bu
Sen şey değil miydin?
Of uçtum.
Makam koruması olan.
Ne? Kertenkele koydun mu? He.
Makam korumaları ne iş?
Lan ölüyoruz. Kaptan.
Buna evrildim. Ne oldu lan? Dilan Polat'ın korumasına dönmüşsün.
Kaptan. Öldüm.
Bıraktım çözüm.
Mü.
Şimdi ne yapıyorsun? Şimdi yine Sultanahmet'teyim. Orada takılıyorum genelde. Normal memur mu? Yok, sivil. Bu şekilde sivil daha fazla dikkat çekiyorsun.
Kaptan. Lan heh.
Hazır mıyız? Gayrimeşru hazır mısın? Boğazı kazan, kirli sakalı, jöleli saçlarından. Neresi? Şanlıurfa. İnşaat mı? Yoksa otopark mı? İnşaat, galeri.
Kaptan.
Başka?
Lan yar.
Gayrimeşru bir şey yok. Abi inşaatta galeri vardı, anlıyor musun? Hoş geldiniz. Önde çok güzel kızlar varmış lan. Arkada ben çüldüm. Geliyorum. Abi sana emanet, kızlar geliyor.
Lan kaptan.
Tam da ev dıştan emanet ettim.
Kaptan. Öf, o şerefsizleri çatmayacaktık.
Tam bu seksenli filmlerde emanet etmeyeceğin adam var ya bu bak.
Baksanıza öldürdüler ve gitti.
Geliyorum geliyorum. Hanımla da gelmişsin.
<gasps>
Hanımla değil mi?
Maalesef.
Gelin buraya, sizi yiyeceğim. Üç tane mi var?
Ne iş yapıyorsun? At kuyruğu.
Evet, üç tane var.
Pastacıyım.
Nerede?
Biga'da.
Yurt dışından falan mı geldin yoksa hep burada mıydın?
Hep buradaydım. Size de özel pastalar getirdim.
Bak bugün doktordan geldim sabah. Hayvan gibi kolesterolüm yüksek.
Sen o pastayı ye, ne kolesterol kalacak ne bir şey.
Tam bir bilim insanı görüyorsun değil mi? Kaç tane getirdin pasta?
Bundan da inşallah çıkmıştır.
Bütün ekibi hatta buraya bile yetebilir.
Hadi lan. Lan lan oyun oyun.
Çok ucuza malzemeler kullanıyorsun.
Heh. Çıktı mı?
Ben kendim pastacıyım.
Çıktı.
İyi de abi malzemenin fiyatı belli.
Senin canın şeyin, aile mücevheratların sağ olsun. Ne olacak? kırk yılın başı Hasan'a gelmişiz.
Şunları da keseyim.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Elimiz boş mu geleceğiz?
Birazdan videoyu bitireceğim.
Sadece pasta getirmedim.
<laughs>
Bir saniye. Pastacı sakin ol.
Şimdi gene ev yaparak bu video da bitti.
Yenge olsun desem üstüne krema sürüp yalar mısın?
Allah'ım.
Sık sık yapıyor.
Yapıyorsunuz değil mi? Bir alkışlayalım.
Yani sık sık yapıyorum.
Yakışırsınız. Özellikle fasulye tanelerinden yapılmış kolyeni çok beğendim. Böyle protein önem verdiğin için mi yoksa daha güzel? Ne iş yapıyorsunuz?
Boy uzatma ameliyatları yapan bir doktorun asistanlığını yapıyorum. Biz bacaktan boy uzatıyoruz.
Kaç santim uzatıyorsunuz?
Bu üst kemikten sekiz santim, buradan yedi santime kadar uzatıyoruz.
on beş santim toplam.
üç ameliyatta yirmi santime daha fazla uzayanlar da var.
Oğlum bu nasıl fizik amına?
Abi bu yalan bence.
Gerçek. Yok, gerçek. Kanıt olarak gösteririm, hemen röntgenleri göstereyim.
Bu nasıl fizik lan?
İleride bunun problemleri oluyordur eklemde meklemde bir şeyler.
Uzun dönemde oluyor ağrılar.
Şey diyorsun, o sırada biz ödemeyi almış oluyoruz.
Bakayım ne kadar. Aa, iki tane odun lazım bana. <laughs>
Ameliyattan önce alıyorum.
Güzel, mükemmel yöntem.
Tamam.
Yani bir nevi onlara eklediğiniz boy kadar bir de onlara girmiş oluyor.
<laughs>
Yabancılar olduğu için genelde onlara çok girmiyor.
Evim. Evim evim güzel evim.
Oğlum girme, sağlıktan bahsediyorum ben.
Onun için daha önemli uzun olmak sağlığından ziyade.
Bir tane alacağım.
Ne kadar kısaltıyor ömrü veya ne kadar
altmış dört oldu bu da.